Peçeli 11. Bölüm. Yazan ve yöneten Mehmet Köseoğlu. Kayıt ve montaj Mustafa Özcan. 1949-50 yılları bütün ülkede genel seçim havası hakimdir. Bağbozan köyünün fanatik partici ve acımasız Haydar Ağası köylüsüne zulmetmektedir. İstediğini yaptırmak, köylülere gözdağı vermek için önce köyün fahri imamı Tahir Efendi nezarete attırır, sonra da kurtarıcı rolünde nezaretten çıkartıp köye getirir. Köyün kızlarına askıntılık eden oğlu Kemal'i kendisine şikayet eden Ömer'i falakaya yatırır. Ömer de şikayet için kasabaya gitmeye hazırlandığı sırada kim olduğu, nereden geldiği bilinmeyen, yüzü peçeli bir genç ağanın oğlundan intikamını alacağını söyleyip onu bu niyetinden vazgeçirir. Gerçekten de az zaman sonra kasabaya gitmek isteyen ağanın oğlunun önüne çıkan Peçeli, üzerindeki elbiseleri altındaki atını alarak onu don gömlek bırakır.
Şimdi üzerinden çıkarttıklarını atının üzerine koy.
Atın üstüne olur. Koydum yiğidim, koydum.
Aferin sana. Hep böyle itaatli ol. Hadi bakalım şimdi tıpış tıpış köye geri dönüyorsun.
İyi ama yiğidim, köy dünyanın yolu.
Ulan yakınmayı bırak da yola koyul hadi! Hızlı gidersen akşam olmadan köye varırsın.
Ya atım?
Atına bir şey olmaz. Gittiğinde atını çiftlikte bulursun. Gel bakalım oğlum, seni yedeğime alacağım. Aslanım, sana kardeş getirdim. Birlikte köye döneceğiz. Hadi bakalım. Da!
Ulan ben sana bunun hesabını soracağım peçeli haydut. Bir ağa oğluna yaptıklarının hesabını vereceğim. Hele bir köye gideyim. Ama köye böyle don gömlek giremem ki.
Ulan sen benimle dalganı mı geçiyorsun ha? Ne demek kuzulardan iki tanesi ürkerek yardan düştü?
Düştü vallahi ağam. Sana yalan mı söyleyeceğim?
Ulan namussuz! Düşerken sen neredeydin ha? Sürünün çobanı değil misin? Sana bunun için para vermiyor muyum lan? Neden sürüye sahip olmadın?
Kuzular köpeklerden ürküp yara doğru kaçınca düştüler ağam. Diğerleri de peşinden gidiyordu. Zor zapt ettim.
Rezil herif! İki kuzuya sahip olamadın. Ulan bunun hesabını sormaz mıyım sanıyorsun lan?
Affet ağam. Oldu bir kere.
Kahya!
Geliyorum ağam.
Buyur ağam.
Yıkın bu iti falakaya. Bir daha sürüye sahip olamamak neymiş anlasın.
Yapma ağam, kulun kölen olam yapma.
Gel ulan buraya. Yardım edin de falakaya yatıralım şu çobanı.
Durun, durun yapma. Ah, affet ağam, yalvarırım da öldürtme beni. Bir yaşlı anam var, benden ekmek bekliyor ağam, yapma, yalvarırım ağam.
Yıkın, yatırın. Patlatın ayak tabanlarını.
Durun bre çakallar!
Sen de kimsin? Ne işin var çiftliğimde?
Bırakın dedim o garibi. Yoksa alayınızı gebertirim. Duymadınız galiba. Yoksa üçüncü kurşunu ağanıza sıkarım ha.
Tamam, tamam. Dur, ateş etme. Bırakın çobanı.
Allah razı olsun yiğidim. Tam vaktinde imdadıma yetiştin.
Var git işine çoban. Uzaklaş hemen buradan.
Tamam yiğidim, tamam. Gidiyorum.
Kimsin? Ne istiyorsun? Neden yüzünü peçeyle kapattın?
Bana peçeli derler. Allah-u Teala gariplere olan merhametinden beni zalimlere karşı onlara sebep kıldı.
Ben zalim değilim. Bu köyün ağasıyım. Bazen döver, bazen severim. Bu çoban iki kuzumun ölümüne neden oldu.
Çoban isteyerek öldürmedi kuzularını, sen de biliyorsun. Ama nahak yere zulmetmek haz veriyor sana. Tıpkı yavuklusunu rahatsız etmemesi için sana ricaya gelen Ömer'e yaptığın gibi.
Sen bunları nereden biliyorsun?
Anne, anne çabuk buraya gel. Pencereye gel.
Ne var, ne oldu Asuman?
Dışarıya bak anne. Avluda bir şeyler oluyor. Adamın biri elinde silahla babamı yanaşmaları tehdit ediyor.
Aman Allah'ım. Sakın eşkıya olmasın, soyguna gelmesin.
Dur, dur pencereyi açalım da neler olup bittiğini öğrenelim.
Ha?
Beni dinle Haydar Ağa. Ne parana, ne yanaşmalarına, ne de hükümetteki adamlarına güvenme. Seni istediğim an öldürürüm. Hatta bunu şu anda bile yapabilirim. Söyle! Şu anda kim kurtarır seni Allah'tan başka elimden ha?
Tamam, tamam, tamam. Sakin ol yiğidim. İstediğin nedir? Emret halledeyim.
Benim istediğim bir şey yok. Baba oğul halka ettiğiniz zulmü kesin.
Aman yiğidim, biz kime ne halt etmişiz ki?
Yalan atma bana! Yediğiniz bütün haltları biliyorum. Daha dün bir genci sevdiği kızı elinden almak için falakaya yatırdınız. Yetişmeseydim şu garip çobanı da yatıracaktınız.
Amanın, babana diklenen bu yiğit de kim Asuman?
Peçeli adamın neler söylediğini duyuyor musun anne?
Eşkıya değil bu kızım. Belli ki çok cesur biri.
Şu yularını tuttuğum atı tanıdın mı Haydar Ağa?
Bilmem ki.
Aa, Kemal abimin atı değil mi bu anne?
Onun galiba.
Ağam, bu küçük ağanın atı.
Ne? Oğlumun atı mı? Oğluma ne oldu? Oğluma ne yaptın?
<laughs> Bakıyorum da birden heyecanlandın ha?
Ağam! Küçük ağanın kıyafetleri de atın üzerinde.
Söyle. Söyle, yoksa onu öldürdün mü?
Hayır. Ama isteseydim öldürürdüm. Ona sadece bazı tavsiyelerde bulundum. İnşallah tutar.
Nerede şimdi?
Nerede olacak? Don gömlek köye doğru geliyor. Herhalde akşama kalmaz burada olur.
Ne? Don gömlek mi?
Duydun mu anne? Küçük ağa don gömlekle kalmış.
Gülme kız, sus, bir gören duyan olur.
<laughs> Ay, çok merak ettim. Kim acaba bu yiğit?
Kimsin sen? Neden yüzünü saklıyorsun?
İşin bu tarafı seni hiç ilgilendirmez Haydar Ağa. Oğlundan sonra sana da bazı tavsiyelerde bulunacağım. Bunca adamım varken buraya nasıl baskın verdiğimi gördün. Eğer dediklerimi yapmazsan yine gelirim. Gerekirse hiç acımadan canını alırım.
Ne? Ne istiyorsun? Ha? Söyle.
İnsan olmanı istiyorum. Nahak yere insanları dövmemeni istiyorum. Söz mü?
Söz. Söz.
Ömer'in Zeynep'ini oğluna istemeyeceksin. Söz mü?
Söz.
Hadi Haydar'a. Verdiğin sözleri tutma da göreyim seni. Ya!
Sersem herifler! İşe yaramaz herifler! Bir tek adam yanı başınıza kadar gelip beni tehdit ediyor. Siz kılınızı bile kıpırdatamıyorsunuz.
Allah Allah, şuna bak ya.
Tövbeler olsun. Yalanım varsa gözlerime kum dolsun. Çoban Müslüm'den duydum. Sakın ha, sanmayın ki uydurdum. Gökten düşmüş peçeli bir yiğit. Eğer inanmazsan bana, çekip buradan git. Ne anamdır ne babam, sırrım gibi bir adam. Onun gibisi daha dünyaya gelsin sanmam. Yağdır Allah'ım yağdır, sanırsın ki Bahadır. Ağanın bakışları mı korkudan hece hece, gayipten gelen yiğidin yüzünü kaplamış peçe. Aslana mı yoksa kaplana mı desem denk. Elinde var upuzun bir tüfek.
Gök gürültüsü gibi bir ses. Bırakın çobanı diye haykırmış. Ağanın yanaşmaları apışıp kalmış. Kimi tırıslamış, kimi altını ıslatmış.
Vay be! Sen neymişsin bre deli? Dağda mı öğrendin şairliği?
Dahası var Mustafa emmi. Laf aramızda ağanın altını ıslattığı bile söyleniyor.
Canım şimdi tevatürü bırak da olanları doğru düzgün bir daha anlat hele. Sonra ne olmuş sonra?
Sonrası ne olacak?
Heh.
Bir don, bir gömlek.
Hayda bak şu edepsiz deliye ya. Şimdi don gömleği de nereden çıkardın?
Bırak fistanı bırak, don gömleğine bak. Bırak fistanı bırak, don gömleğine bak.
Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Aleyküm selam muhtar. Nerelerdeydin yahu?
Haydar Ağa ile küçük ağanın başına gelenleri duydun mu muhtar?
Duydum duydum, duymaz olur muyum? Eşkıya adamlarıyla çiftliğini basmış.
Hoppala! Ne eşkıyası, ne adamları be muhtar emmi. Yüzü peçeli tek bir yiğitmiş çiftliğe baskın veren. Hani gören olmasa neyse.
Sus lan deli! Ağamız yalan mı söyleyecek? Peçeli denen eşkıya çiftliğe gelmiş, adamları da dışarıda tertibat almış. Yoksa koskoca ağa bir tek adama pes eder mi?
İyi de çoban Müslüm o sırada oradaymış ama.
Ya.
Hatta kahya yanaşmalarla birlikte çobanı falakaya yatırmak üzereymiş.
Çoban yanlış görmüştür canım.
Tamam muhtar emmi tamam. Ağanın itibarını korumak için eşkıya çetesi dedin, yuttuk diyelim. Peki ağanın oğlunun yolunu keserek don gömlek soyup atını alana ne diyeceksin?
Bunu da nereden çıkarttın ulan? Küçük ağa gibi bir yiğit hiçbir kimseye kendini soydurtur mu? Komşular sakın inanmayın bu delinin söylediklerine.
Buraya gelin, buraya gelin. Pencereye gelin, koşun. Ya şu dışarıda don gömlek yürüyen bizim küçük ağa değil mi?
<laughs> Muhtar emmi, ne diyorsun bu işe da? Yoksa bu gördüğümüz komşu köyün küçük ağası mı ha?
Gülün bakalım nankörler, gülün. Haydar Ağa kendiyle oğluna yapılanların hesabını sormaz mı sanıyorsunuz? Bu eşkıya her kimseye yakayı ele vermesi pek yakındır.
İyi de yakayı nasıl ele verecek ki? Daha kim olduğu bile belli değil.
Bal gibi de belli. Haydar Ağa kahyasını karakol komutanına gönderdi. Yarın buraya gelip didik didik edip bulur o eşkıyayı.
Bu kötü oldu işte. Karakol komutanı Haydar Ağa'nın ahbabı. Peçeli'nin kim olduğunu öğrenmek için hepimize baskı yapar.
Canım iyi de Peçeli'nin kim olduğunu bilen yok ki aramızda. Belki de başka köyden biridir, öyle değil mi ama?
Yok yok Hüseyin emmi. Başka köyden olamaz.
Yapma ya.
Her şeyi biliyor. Küçük ağanın Zeynep'e sarkıntılık ettiğini, babasından isteyeceğini, Ömer'in falakaya yatırıldığını her bir şey biliyor.
Doğru ya, başka köylü olsa bunları nereden bilecek?
İyi de bizim köyden biri ise kim ola acep bu yiğit?
Ya kim bu yiğit, içinizde bilen var mı?
Benim aklıma biri geliyor ama neyse.
Niye sustun lan deli? Tanıdın mı yoksa?
Çoban Müslüm'ün tarifine göre o heybet, o yürüyüş, o ses sanki bizim Bahadır gibi geldi bana.
Hangi Bahadır?
Lan kaç tane Bahadır var bu köyde? Tabii ki Tahir Hoca'nın Bahadır'ı.
Ya git işine, git işine lan! Ben de bir şey diyeceksin sandım ha. Tahir Hoca'nın Bahadır'ı kim, senin anlattığın Peçeli kim? Askerden geldiğinden beri evden çıktı mı var? Babası gibi karakola düşerim korkusuyla kadın gibi eve kapandı kaldı.
Çoban Müslüm açık açık yüzünü görmüş mü, görmemiş mi onu söyle.
Nasıl görsün ki çocuk? Yüzünde peçe varmış.
Ya.
Yiğit falan deyince benim sadece Bahadır geldi aklıma.
Geç bir kalem o zaman. Başka yerde arayın Peçeli'yi.
Doğru.
Ya bugün köyde bir takım vukuatlar olmuş, duydunuz mu?
Ne olmuş Tahir Efendi?
Hayırdır baba?
Ne bileyim ben, peçeli mi diyorlar, ne diyorlar? Bir yiğit önce ağanın oğlunu don gömlek bırakmış, sonra da elinde silahla ağanın çiftliğine baskın vermiş.
Neler söylüyorsun ha efendi? Eşkıya köye mi inmiş?
Doğrusu Rahime Hanım, böyle birine eşkıya demek doğru olur mu bilmiyorum. Köylüye bir zarar vermemiş, sadece ağaya baskın yapmış.
Ha.
Sen duymadın mı Bahadır?
Ne? Ha, ben mi? Ya, öyle bir şey söyleniyor. Ben de duydum.
Yüzünde peçe olan biriymiş.
Hı hı.
Haydar Ağa o sıra çobanını falakaya yatırmak üzereymiş.
Aman ha, neden ki? Garibim benim, öksüz, ne yapmış ki?
Hiç canım, köpekten ürkerek yardan düşüp ölen iki kuzusu için yapıyormuş bu işi.
Belki de bu gelen Hızır Aleyhisselam'dı Tahir Efendi. Gariban boş yere eza cefa görmesin diye peçeli kılığına girerek onu kurtarmıştır. Olamaz mı?
Artık orasını bilemem hatun. Her şey Allahu Teala'nın izniyle olduğuna göre Hızır aleyhisselam da olsa, başkası da olsa fark etmez. Ama yapan yiğidin haksızlıklara tahammülsüz biri olduğu anlaşılıyor.
İnşallah başına bir kaza bela gelmeden maksadı neyse Cenab-ı Hak onu ihsan eder.
İnşallah efendi. Ya Rabbi, senden duam odur ki Haydar Ağa da, namus düşmanı oğlu Kemal Ağa da bu olanlardan ders alsın. Boşuna gariplere, kimsesizlere zulmetmesin. Hükümet adamlarına güvenip de kimsenin dinine, diyanetine karşı çıkmasın.
Amin. Ama korkum odur ki bu dünya düşkünü ders alacağı yerde daha da azacak. Hele şimdi bir de ne olacağı belirsiz seçimler var ya, işler iyice kızışacak. Rabbim sonunu hayırlara tebdil etsin inşallah. Sen ne diyorsun Bahadır?
Efendim? Ben ne diyebilirim ki baba? Bana pek akıllıca gibi gelmiyor bu yapılanlar.
<laughs> Ama köylü böyle düşünmüyor.
Gülme de anlat Tahir Efendi. Ne düşünüyor köylü?
<laughs> Şu Peçeli denen yiğit kimdir diye kendi aralarında tahmin yürütmüşler. Akıllarınca da bulmuşlar.
Kimmiş Peçeli?
<laughs> Kim olacak? <laughs> Bizim Bahadır.
Aa, <laughs> yani bizim Bahadır. Ha?
Ne? Ben mi?
<laughs> Duydum babanı sen.
Canım benim ne alakam var Allah aşkına ana? Bir aklımı peynir ekmekle mi yedim ki durduğum yerde başımı belaya sokayım?
<laughs> Biliyorum oğlum, biliyorum. Bugün bizim bağda çalışırken biri geldi anlattı da çok güldüm. Yahu dedim, askerden döndükten sonra bizim oğlana bir haller oldu. <laughs> Evden dışarı adım atmıyor. Boşuna yiğitlik damgası vurmayın şu bizim çocuğa dedim.
Aa, ne yani Tahir Efendi? Bu sözlerinle oğlunu savundun mu, küçük mü düşürdün, ben anlayamadım. Ne demek oğluma yiğitlik damgası vurmayın? Bizim oğlumuz yiğit değil mi şimdi yani?
Peçeli adlı oyunun 11. bölümünü dinlediniz. 12. bölümde buluşmak üzere, hoşça kalınız.